Al sana on dört Şubat Sevgililer Günü. Bugün yatağımdan bir buruk uyandım ki sorma. Öyle halsiz, bitkin ve çaresiz. Uyanır uyanmaz avuçlarımı açtım. Sanki hala ellerinin izi vardı ellerimde. Ve kokun hala ilk günkü gibi üzerimde. Bir garip oldum. Ne bileyim, belki bugün sevgililer günüdür diye. Belki sen bir başkasıyla yan yanasın şimdi. Sabahın ilk ışıklarıyla sevgilinin kolunun altındasın belki de. Öyle olsa bile kızmıyorum ben sana. Mutlu olman tek dileğimdi, anlasana. Dışarı çıkmak istemezdim eğer duvarlar üstüme gelmeseydi. Ve çıktığımda pişman oldum. Keşke çıkmasaydım. Neden biliyor musun? Seni ilk defa beklediğim o günü hatırlıyor musun? Elimde bir demet çiçekle. Senin otobüsten ineceğin durakta bekliyordum. Neyse, gerisi artık önemli değil. on üç on dört yaşlarında bir çocuk elinde bir demet çiçek sevgilisini bekliyordu. Bugün otobüs beklediğim o durakta hafif bir telaşla, gözü saatinde sevgilisini bekliyordu belli. Kız geldi ve çiçekleri verdi. O anki mutlulukları görülmeye değerdi. Yüzümde hafif bir tebessüm belirdi. Bugün ilk defa gülümsemiştim. Çünkü seni beklediğim o gün gelmişti aklıma. Kafamı dağıtmak için yürüdüm biraz. Nerede bir çiçekçi görsem gene sen geldin aklıma. Aslında bunlar bahane. Çiçekçi değil, bir yaprak tanesinde bile sen geliyorsun benim aklıma. Dışarıdaki kuşlar sanki ağız birliği etmişler, senin adını fısıldıyorlar gökyüzünde. Uykuluyum biraz. Gece pek fazla uyuyamadım. Sersem gibiyim. Bugün de diğer günler gibi normal geçer belki diye kendimi avutmaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Zihnimi ve kalbimi ele geçirmişsin. Sensiz olmuyor. Beni görmese de unutmamıştır diyorum kendi kendime. Kendimi avutuyorum, kendimi kandırıyorum. Bir sigara daha yakıyorum. Şimdi biliyorum, kızacaksın. Ben sana içme demedim mi diyeceksin. Ne yapayım, kafa dağıtıyorum. İçmeden olmuyor. O bu elleri senden daha çok tuttu. Biliyorsun, nasıl bırakırım ben onu? Her içime çekişimde senden başka bir şeye bağlanabilir miyim diye içiyorum. Pek bir farkınız yok aslında. Sonunda o da bitiyor. Senin gibi. Tek farkınız onu yere, seni de kalbimin en güzel yerine atmamdı. Neyse, bitti sigaram, devam edelim. Aslında sana bir yandan da çok kızgınım. Ben seni herkesten çok hak etmiştim. Nasıl da mutluydum sen yanımdayken. Hani sözler vermiştik, yeminler etmiştik birbirimize. Hiç bırakmayacaktık, ölüm bile ayıramayacaktı bizi. Ne güzel de yalan söylemişsin gözlerimin içine bakarak. Ama sen giderken öldürdün beni farkında olmadan. Söylediğim gibi tek dileğim mutlu olman. Başka hiçbir isteğim yok şu hayattan.
Bir insan ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar mükemmel olursa olsun, mutlu olamadıktan sonra hiçbir şeyin değeri kalmaz, anla. Hava da esmeye başladı, evime dönmem gerek. Elim boş gitmeyeyim diye bir çiçekçiden anneme çok güzel bir çiçek yaptırdım. Karta da sabah beni evden çıkarken öyle halsiz ve çaresiz gördün ya, bakma sen öyle olduğuma, kalbimde adını, üstümde on yedi senedir kokunu taşıyorum anne. Altına da küçük bir not geçersiniz, biricik oğlun Arslan Yakıcı diye. Biliyor musun, daha çiçeği almadan gözümde kurmuştum o anki mutluluğumuzu. Eve geldiğimde kapıyı dünyanın en güzel sevgilisi açtı. Annem. Annem. Arkamda sakladığım çiçekleri uzattım. Çocukluktan kalma bir alışkanlıktı. Sürpriz yapmak istedim. Belki mutlu olur diye. Bir kere sarıldı ya bana. Sanki tüm dünya serildi o an ayaklarımın altına. Öyle mutlu oldum ki anlatamam. Anlatsam da sen anlayamazsın. Ağlamıyorum. Ağlamıyorum anne. Sakın ağlıyorum sanma. Gözüme bir şey kaçtı galiba. Onların mutluluğunu hissettiğim için mi böyle oldum yoksa?